You know how we do it. West side, coming from the west side.
Herkese selam, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeni geldiyseniz ben Destina ve bugün bir okul sonrası bir akşam vlogu çekiyorum.
When I play a dope melody, anything less than the best is a felony.
Aynen.
Love it or leave it, you better get way.
Orduya benziyoruz.
You better
Aslında bu videonun tam olarak nasıl olacak hakkında pek bir fikrim yok. Okul çıkışında arkadaşlarımla birlikte biraz gezmiştik. Sonrasında ise eve gidip yıkanmıştım falan, yani öyle bir vlog. Ben de vlog çekmeye çalıştım ama yani pek olmamıştı. Fakat ben yine de editleyerek size güzel bir vlog çıkarmaya çalıştım. Kısacası böyle, umarım hoşunuza gider. O zaman hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Yes!
Yeah.
Çantayı göster! Çantayı göster! <laughs> Şimdi çekmek. Herkese selam, kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Çıkıyorum.
Geldiniz. Ben Destina ve şu an okuldan kaçıyoruz.
Aynen.
<laughs> Ya ben yapamam böyle bir şey şu an.
Ben abla bunu izlemesin.
Şaka. Arkadaşlar şaka yaptık. Kaçmıyoruz. Şimdi üstlerimizi değiştiriyoruz burada. Benim gömlek vardı normalde. Onun yerine şimdi <laughs> bana crop verecek canım benim. <laughs> Ya saklanma. YouTube make-up yapıyoruz. Çok iyi.
Aa Sera.
Aa, Serra geldi.
Ya benim karı dedikodu yaparken çektin olmaz.
Hayır.
Allah kahretsin.
Abi sürü gibi çıkıyoruz buradan, imdat.
Bu benim telefonum. Lan çok iyi oldu.
Bitti. <laughs> Çekmiyorum, çekmiyorum. <laughs> İmdat, cidden orduya benziyoruz. Çok komik duruyor.
Dondurma
Salak bir şey. Ben araba çarpacak şimdi. Bu dondurma dükkanı.
Desina.
Ben bir soğuk veya su. Ben sana üç lira vereyim.
Ben Destina.
Ben su almayı unuttum.
Love Destina. Tamam. Koy. Heh. Çekiyorum ya.
Sürekli karşıma. Şimdi hep beraber ice cream yiyoruz.
Aa çok çirkin. Ice cream challenge challenge.
Ice cream.
Hayır şey yer.
Yokum ben. <laughs> Bu arada size anlatmayı unuttum. Biz şu an hep beraber Starbucks.
Ee, hayır Starbucks'ta. Bu
Star ha, Boğa, Boğaçay'a, Boğaçay'a, Boğaça mı? Boğaçay'a ve Starbucks'a gidiyoruz. Öncelikle Starbucks'a gidiyormuşuz. Okyanus bana söylüyor, sesini çıkarmak istemiyor. Eşek.
Eşek.
Oha!
Ben almadım.
Evet tamam. Gelin beraber bakalım.
Şu.